Birçoğumuz evlenme hayalleri kurarız ve hayatımızın ileride nasıl olacağını merak ederiz. Umarım hepinizin hayatı hep neşeyle dolu olur ve hep mutlu olursunuz. Ama hayatın gerçeği olan bir durum vardır. O da boşanma durumudur. Maalesef son zamanlarda boşanma oranı çok arttı. İstatistiklere göre Avrupa Birliği üyesi olan yirmi sekiz ülkeden en çok boşanma oranı Letonya'da ve en düşük boşanma oranı ise Malta ve İrlanda'dadır. Boşanma sebeplerine baktığımızda içler acısı birçok durum ile karşılaşıyoruz. Araştırmalara göre boşanmanın sebepleri genel boşanma sebepleri ve özel boşanma sebepleri diye ikiye ayrılır. Genel boşanma sebeplerine bakacak olursak eğer, sevgi veya yakınlık eksikliği, iletişim problemleri, saygı ya da güven kaybı, ortak noktada buluşamamak, hakaret, şiddet, güven sarsıcı davranışlar, evlilik yükümlülüklerini yerine getirememe gibi sınırsız sayıda neden genel boşanma nedenleri olarak kabul edilir. Özel boşanma sebepleri ise zina, aldatma, hayata kast, pek kötü veya onur kırıcı davranış nedenleri, suç işleme ve haysiyetsiz hayat sürme, terk sebebiyle boşanma ve akıl hastalığı sebebiyle boşanmadır. Aslında biz ilk boşanmanın nasıl olduğunu merak ettik ve sizin için bu videoyu hazırladık. Eğer siz de bu videoyu ve daha birçok şey merak ediyorsanız lütfen bizleri takipte kalınız. Şimdi dilerseniz ilk boşanmanın nasıl oluştuğu ile ilgili hikayeye başlayalım. Resmi yasalarla ilk boşanma bin beş yüz kırk altı yılında İngiltere'de olmuştur. Stendon şehrinde Margaret Sadleir ilk kocası mister Barr'ın günün birinde ortadan kaybolması ve bir daha dönmemesi üzerine aradan yıllar geçtikten sonra Sir Ralph Sadleir ile ikinci evliliğini yapmıştı. Sir Ralph Sadleir ile mutlu bir evlilik sürdürürken ilk eşi beklenmedik bir biçimde ortaya çıkmış. Kilise bu durumda Lady Sadleir'in ikinci evliliğinin geçersiz olduğu ve ilk eşine dönmesi gerektiği hükmüne varmış. İlk eşinin öldüğüne inandığı için ikinci evliliğini yapan Sir Ralph Sadleir zor durumda kalmış.
İngiliz parlamentosu bu durumu göz önüne alarak özel bir kanun çıkartarak Margaret Sallier'i ilk eşinden boşanmış sayarak ikinci evliliğini geçerli kabul etmişti. Ve böylece boşanma gerçeği hayatımıza dahil oldu. Aslında bir bakıma da boşanma çok gerekli bir olaydır ve bazen ihtiyaç duyulması gereken bir durumdur. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenme butonuna basmayı unutmayınız ve yorumlarınızı bizimle paylaşınız. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.